Japonya'nın kuzeydoğusunda sıradan bir gündü. İnsanlar işlerine gitmiş, çocuklar okullarda ders yapıyordu. Ancak öğleden sonra saat on dört kırk altıda Japonya tarihinin en büyük depremlerinden biri meydana geldi. Depremin büyüklüğü dokuz nokta sıfır olarak ölçüldü. Yer devasa bir güçle sarsıldı. Binalar sallandı, köprüler çatladı. Ama asıl tehlike birkaç dakika sonra gelecekti. Depremin yarattığı tsunami dalgaları Pasifik Okyanusu'ndan Japonya kıyılarına doğru ilerliyordu. Dalgaların yüksekliği bazı yerlerde on beş metreyi aştı. Okyanus kıyısında yer alan Fukushima Daiichi Nükleer Santrali bu dev dalgaların önünde savunmasız kaldı. Santral normalde depremlere dayanıklı olarak inşa edilmişti. Hatta reaktörler depremi kapatma sistemleri sayesinde otomatik olarak durduruldu. Ancak tsunami santralin soğutma sistemlerini felç etti. Elektrik kesildi, jeneratörler sular altında kaldı. Reaktörleri soğutmak için gerekli pompalar çalışmaz hale geldi. İlk başta mühendisler soğukkanlıydı. Fakat saatler ilerledikçe reaktörlerin içindeki ısının kontrolsüz şekilde arttığı fark edildi. Soğutma yoktu, reaktör çekirdekleri erimeye başlamıştı. on iki Mart sabahı bir numaralı reaktörde büyük bir hidrojen patlaması oldu. Gökyüzüne yükselen beyaz duman aslında radyoaktif bulutların bir işaretiydi. Patlamanın sesi kilometrelerce öteden duyuldu. Bir gün sonra on dört Mart'ta üç numaralı reaktörde daha şiddetli bir patlama gerçekleşti. Bu kez bina tamamen yıkıldı. Ardından on beş Mart'ta iki numaralı reaktörde ve dört numaralı reaktörde de benzer patlamalar oldu. Japonya hükümeti milyonlarca insanı paniğe sevk eden bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Radyoaktif sızıntı çevreye yayılıyordu. Yaklaşık yüz elli bin kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Köyler, kasabalar ve tarım alanları boşaltıldı. İnsanlar, Çernobil'de olduğu gibi geride evlerini, hayvanlarını ve hayatlarını bırakmak zorundaydı. Olay sadece Japonya'yı değil, tüm dünyayı sarstı. Çünkü radyoaktif maddeler okyanusa ve atmosfere karışıyordu. Özellikle Pasifik Okyanusu'na yayılan radyoaktif su yıllarca tartışma konusu oldu.